Biz gazlı içecek grubunu özellikle mide reflüsü olan kişilerde tavsiye etmiyoruz. Çünkü bu hastalarda mide kapağında gevşeklik olduğu ve zaten mide asitinin yukarı doğru kaçtığını düşünürsek hastanın ekstradan dışarıdan gazlı içecek tüketmesi durumunda reflü şikayetleri artacaktır. Bunun yerine hastaların bolca sıvı, özellikle su tüketmesini tavsiye edebiliriz. Asitli içecekler midedeki gastrit durumunu belirgin bir şekilde arttırmaktadır. Biz hastalara endoskopi yaptığımız zaman hastaların düzensiz beslenmesi, özellikle kahve, asitli, baharatlı, asitli içecekler ve baharatlı yiyeceklerin tüketilmesine bağlı olarak reflü, gastrit ve buna bağlı ülser gibi durumların arttığını görmekteyiz. Onun için bu hastaların bu içecekleri mümkünse kısıtlamasını tavsiye ediyoruz. Biz hastalara mide ile ilgili tedavi verirken bunları da diyet kısmında özellikle belirtiyoruz. Sıcak havalarda hastaların sıvı ihtiyacı belirgin bir şekilde artmaktadır. Bunu mutlaka dışarıdan karşılamaları gerekir. Bu hastaların asitli içeceklerden ziyade sıvı, özellikle su benzeri, su gibi veya işte asit içeriği olmayan şeyleri tüketmesini tavsiye ediyoruz. Sıcak havalarda besinlerin bozulması hızlandığı için bu hastalar dışarıdan, yani bu kişiler dışarıdan yiyecekleri yemeklerde ishal, gastroenterit gibi, yani mideyi bağırsağı bozacak şeylere daha fazla yatkınlık göstermektedir. Onun için mümkünse dışarıdan bozulma ihtimali olan şeyleri tüketmemelerini tavsiye ediyoruz.